Ne yapıyorsun Poyraz?
Anne, ben şunu diyorum.
Efendim? Tamam. Oo, kum mu dolduracaksın arabana? Nasıl dolduracaksın?
Ben şöyle.
Sen bugün nereye geldin?
Ben de yedim.
Köye mi geldin? Peki köyde ne yapıyorsun?
O.
Ne oldu?
Elmadı.
Elin acıdı, eline ne battı?
Ay batmadı.
Aa, bir şey batmadı değil mi anneciğim?
Hem bir batmadı.
Hadi gel doldur bakayım. Bakalım ne kadar dolduracaksın.
Yine battı.
Ne battı? Aldın mı?
Yine battı. He, yine battı.
İğne battı. İğne var mı ki orada batsın? Ne yapıyorsun peki?
He, doye doye.
Ne yapıyorsun öyle?
Ben dedim anne.
Kürekle kum dolduruyorsun. Sen köye neden geldin bugün?
Ben de dedim bugün.
Neden ama geldin? Neden geldin?
Ben demedim diye ay dedim.
Ya bana da versene o arabayı, ben de doldurayım.
Ben, ben bir de yetiştim.
Tamam, ben birazdan dolduracağım. Sen iki kürekle doldur.
Gitti, yetti, dedim ya.
İki kürekle doldur anneciğim. İki kürekle doldur hadi.
Ben olmuyor, bu yetmiyor. Yedi, diyor ay.
Gitmiyor mu öyle? Aa, orayı iyicene kazdın. Kazdın mı orayı?
Ne dedim?
Hadi doldur bakayım, ben de sana bakayım. Çok yoruldun sen galiba.
O ne?
Çok mu yoruldun?
Yes, ne dedim?
Ne kadar? Aa, kapanmıyor mu? Onu boşalt, tekrardan doldur.
Ya dedim ya.
Bence boşalt onu.
Bizi de da.
Şoför bey. Boşalt onu kepçeci bey.
Ey baba diyor.
Kepçeci bey.
Ya şunu ya. Ya şunu.
Tamam, yeniden doldur. Boşalt. Onunla mı boşaltacaksın? Çok yoruldun değil mi? Hmm. Ama hayır öyle değil. Güzelce. Oynamam.
Aa! Yağmur.
Hadi güzelce yap.
Anne yağmur. Ah, anne şunu.
Tamam sinek bak, bir bak neredeymiş sinek, gel bakalım.
Ata yardım yardım yardım.
Yakaladın mı sineği? Sineği yakaladın mı?
Bak şimdi. Yok.
Sinek.
Anne. Anne baksana.
Ne var orada? Bakayım. Ne var? Böcek mi var? Karınca mı var? Ne var?
Bak. Ada.
Bakalım bir ne varmış?
Dedim dedim.
Örümcek mi yoksa? Ne varmış?
Anne.
Ne var?
Değil mi?
Hadi dolduralım. Kepçenle doldur.
Hadi.
Hadi çalış.
Gidelim.